Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Let's go. Bu yazın en iyi 42 vuruşu. Merak ettim.
Şu sol alttan.
Aa bak aynen.
Olur.
Koşuyor.
Ha, bunu hatırlıyorum.
Sahil dolu.
Tam sahil kenarını çok kişi kullanacak.
Sahil bir baygın.
Sen şeyin içinden geliyordu değil mi? Aynen.
Burası çok.
Böyle rastgele çok yalan bir vuruştu yani bu. Hatırlıyorum bunu.
Helal.
Kanka vuruşu izleyin de.
Hadi gel bitirelim bu işi. Çık bitirelim. Çık bitirelim. Sana bir flick shot atmak istiyorum hocam. Uzun zamandır şöyle fantastik bitirikleri istiyordum yapmayı. Bunlar sabahtan beri benim killerimi çalmaya çalışıyorlar. Bak geliyor. Geliyor. Hazır mısın? Geliyor. 3, 2, 1. Bak. Aa! Bam! Baş bura!
Normalde böyle şey yanlı biraz çıkmış.
Çalmaya çalışıyorlar bak. geliyor.
Bence Şey sağa E tuşuna, yani emülatörde E tuşu. E tuşuna basıp böyle bir peek atıp vurabilirdi.
Geliyor. Hazır mısın?
Geliyor.
Geliyor. 3, 2, 1. Bak. Aa!
Ama güzel.
Bam! Baş bura!
Baş bura!
Bak alır bizi.
Ya baydım. Oy!
Sen Sasuke'nin evine basarsan, Mersin'e gelirsen.
İlbey ya.
İlbey değil mi o?
İlbey bu.
Benimle görüş.
İnce bir deneme. Baksana şarjörü değiştirdim, mermi.
Oy!
Hoppa! Yaz. Kafadan headshot. İnce. İnce diye de belirt yani. Öyle kayıtları öyle geçsin.
Gel abi sen.
Go.
Gel gel Ömer.
Oy. Oy. <laughs> Oğlum alt tarafta AVM ile indirdin. Ne oldu lan? Güncelleme falan mı geldi? Bizde böyle yazmıyor. Chat nasıl böyle yazıyor lan? Eski mi? Oğlum eskiden böyle mi yazıyor?
Bana hiç sorma ben.
Ben hiç hatırlamıyorum lan bunu. Oğlum benim oyunla o kadar mı alakam yok lan? Eskiden böyle değildi bence arkadaşlar. Eski Godzilla güncellemesi. He, hatırlamadım. <laughs> Oğlum oyunla bu kadar mı alakam olmaz benim ya?
Yapıştır yapıştır.
<laughs> PUBG Mobile'den tanıdım. Oyunla bu kadar gram alakası olmayan da ben olabilir miyim?
Taş taş. Çok yedi benden. Hadi bakayım. King Kong yok arkadaşlar. King Kapurla var ya. Yapıştırın like'ları.
Bir tane. İnmiş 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 önümde. Uy,
Of, bu vuruşu hatırlıyorum smoke içi.
Bekle.
Bak çok yalan.
Oha yani gerçekten.
Oha.
Kendi bile çok şaşırdı.
Kendi de çok şaşırdı.
Smoke'dakini mi vurdun rastgele?
Tepki. <laughs> Vural'da delay var arkadaşlar bu arada. Sonradan geliyor.
Oha.
Bak şöyle oluyor. Ulan videodayım lan ben, bir ayağa kalkayım. <laughs> Bak bak böyle oluyor.
Smoke'dakini mi vurdun?
<laughs> Bak. Ulan ben videodayım lan, bir ayağa kalkayım.
Çok iyiydi.
Aa.
Ne?
Şimdi kardeşim onları ben karşılayacağım.
Oy!
Yunus!
Adam öldü.
Ha, sadece kafasına.
Yunus! Adam var ya kuş gibi avladım. Böyle vuruş yok.
Ay. Çok güzel. Hastasıyım şöyle vuruşların ya. Sezar Yekin çok güzel yapıyor. Sezar abi var ya. O filikleri böyle şık pat şık pat. Bunlar çok iyi yapıyor.
Mark the location.
Quick quick quick.
Kastı bu arada. Araba geliyor bize doğru.
Nerede?
Oh! Artık gelmiyor.
İlan abi.
Hile in the house. Konfig ne biçim çalışıyor lan bu konfiye bayıldım ha.
Oğlum jirafta birini
Ay Mike. Havada bir koymuşum. Naruto al bunu Instagram'a koy.
Aa, Amerikalılar bunlar PUBG bana.
Kardeşim duyuyor musun beni ya?
Çok mu iyi vurdun?
Ya ben bu işi bırakıyorum ya. Bak ben artık zirvede bırakıyorum ya.
Gidiyor lan, gelmiyor.
Aynen.
Oy be! Ne diyorsun? Değil ama quick sayılır.
En güzel vuruşlar PC PUBG'de ya. PC PUBG'de 2000 metreden falan vurabiliyorsun bayağı mermi düşüşünde.
Tamam.
İşte 800 metreden bir şey 1000 metreden
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vuracağım şimdi onu.
Ben burada şaşırarak şey diyorum burada. Flick attım diyorum da flick'le alakası yok. Şey pardon, quick attım diyorum da quick atmıyorum yani. Şaşırmışım burada.
Arabada quick attım bir de. Adama dedim ki yürü git evine kanka, tekti o, tekti. Ay. Adamı oyunu sildirdi.
Gidiyoruz.
Ay bayılttım. Gelin abi buraya, gelin abi buraya.
AK ile vuracak sandım ama bir an çok sekiyor ama AK.
Araba.
Goodbye motherfucker. Ay. Temiz.
Araba.
Saymasaydı o vuruşu da.
Aferin abi. Ne hakarı ya, aferin. Çok güzel.
Dedim hala bak bak bana böyle şov yaptıracaksınız illa. Giden adam Adem ölürüz ölürüz kanka adam şu an bak iyi mi koydu.
oynamak
Hocam giden buggy'nin üzerinden vurdum adamı. Allah!
Ayağını yordum. Bak bak ince ince bakıyor.
Bak Bilal abi öldü.
<laughs> Bak elini mouse'tan da çekmiş.
Dur dur dur, gördüm gördüm, sıkıntı yok.
Vallahi vururdum onu. Ha şurada durdular, şurada durdular.
Evdeler, evdeler, evdeler.
Ay bebeğim benim be. Lan adam lan. <laughs> Ağlıyor bu, ağlıyor bu. Lan şşş, kardeşim iyi misin?
Biraz bilgim olsaydı şurayla ilgili. Abi bak buradan sesler alıyorum ben, bak burası başımıza iş çıkaracak. Hoppa! Yaz ana haber bülteni en iyi vuruşlar tapon.
Yazmışlar.
Abi tepeden aşağı indi, şu an eğimde göremiyoruz. Şuranın eğiminde falan. Oraya doğru indi. Bak şurada da buggy. Şurada da buggy.
Rastgele smoke mu deneyecek?
Adamlar arabaya bindi. Oy yalana bak.
Aa, turnuvada yapmış bir daha. Team Player 1 falan yazıyor.
Giden arabadan adamı vurdum sisin
Ne turnuvasıydı
aldım.
içinde.
Ya da attım mı? Dağın diğer tarafına.
Önümüzde bir adam var.
Yolda adam var.
Bir adam var.
Hep aynı tepki ama Vural.
Ahmet.
Ne yapayım? Güzel ne yapayım değil de yani ne yapsın yani? Ben de aynısını yapıyorum. Atıyorum bir vuruş yapıyorum. Oy ya vuruş yaptıktan sonra tepki vermeyince tamam, tepki vermezse.
Mesela Kozmik sürekli güzel özlü sözler söylüyor, anladın mı?
Ana haber bülteni diyor Kozmik. Başka yaz kızım 20 torba çimento diyor. <laughs> Hani ben de hep vurduğumda hep aynı tepkiyi veriyorum. Oy şöyle yaptım. Oo böyle yaptım. Düşünsene tepki vermeyince de daha cool oluyorsun. Her zaman yapıyorum ya falan.
Sen bazen tepki vermiyorsun, içimden diyorum ki ya Oğuz bırak ya.
Ama içimden bak Arkadaşlar manyak bir vuruş yaptığım zaman tepki vermiyorsam bilin ki içimden böyleyim.
içimden coşuyor.
Cool olmam lazım. Evet. Sanki her zaman bu vuruşu yapıyormuş gibi olmam lazım.
Ben onu fark ediyorum.
Hain olmam lazım. Zındık olmam lazım. Güvenilmez
olalım.
Hiç gitme o köprü tarafı.
Diğerleri nerede?
Alan geldi beyler.
Oy çok ince. Çok ince. Çok ince baba.
Ben
yukarı çıkalım gel.
Aa, tamam.
Alan dışında ölecek.
Furkan alan ölecek Furkan. Sen girmeseydin.
Oy beyler.
Atla
Adam vurdu.
<laughs> Aynen.
Helal sana.
Burada sesimiz bug'lıydı arkadaşlar. Kameradan dolayı o kadar dipten geliyor ki ses. Alyans yani sesi bastırdı bu Alyan burada. Bastırmasaydı bu mikrofonumda bir cızırtı var ya, o cızırtıyı duyacaktınız. O yüzden böyle bir ses var.
çok seri bir Peakti bu. Gayet iyiydi. Like atmanız gereken bir peakti arkadaşlar.
Bak var ya, yolunu şaşırmış. Bu yolunu şaşırmış ha.
İki kişi mi?
Abi tek galiba ya.
Hayır hayır, orada orada.
Aa tamam.
Arabanın arkasında.
Oo, bunu hak ettiniz ha.
Aa, Godzilla, Godzilla bombası gelsin bir daha lütfen.
Tam belli kamyonun Aha, aa, birisi geliyor, gel. Gel gel, onlara bırakmayacağım şimdi, gel. Gel şöyle açıdan vurursam yapma. Yapma.
Ne oldu?
Gel gel, onlara bırakmayacağım şimdi, gel. Gel şöyle açıdan vur.
Videoda herhalde bir sıkıntı oldu.
Vursam yapma. Yapma. Allah, çok tehlikeli bir kildi. Lan nasıl gördüm yine delinden, buradan sıkıyorlar bak.
Hadi be. Bana nerede sıktığını anlamadım. Aha! Bir dakika. Hop!
250, 250,
Aldım bunu.
Bu herif İyi abi.
300 metresi var oranın.
Anladım ben. Bu profilini belli etti. Kıpır kıpır hareketli bak, sola açıyor. Hoppa!
Ama
Lobiye selamlar.
Vinç'e doğru çıktı da ah bir dürbün olsa.
Sırt çantanızdaki yoncaları atın bu arada arkadaşlar. Sırt çantasında yonca olmayan arkadaşlar, yoncalarınızı fırlatın. Görmedim bir saniye.
Aa,
Aa, Iron Sight atmış bir de.
<laughs> Yat lan aşağı.
3 müydü onlar kim?
Alacaklar.
Hiç gerek yok. Tamam, teşekkür ederim. Sen ısrar ettin diye alıyorum.
Görmedim.
Sen ısrar ettin diye alıyorum.
Oy. Oy.
Yapıyorsunuz ha.
Oy geliyor.
Ay.
Bebeğim gibi. Ay.
Ay.
Oyun sen bozuksun ya. Ama sen bir hit yedin. Motosiklet. Tut bakayım. Sen de tut.
Olursa çok iyi olurdu.
Bir canı var onun. Şu an can basmıştır ama.
Direkt koşabilir mi açıktan? Direkt
Çok iyi. Çok iyi. Ersin abideki şey her zamanki halim tepkisi.
Nice.
Alışkanlık.
Abi tahmin ya. Ya da Hile olabilir.
tahmin. O benim merdiven tahminim ya. Bak yine hatırladım.
Oy bebeğim. Onu da vurdum. Oy.
Selamın. Lan nereye attın benim al. Siz.
Gösteriyor abi şurada.
Çatıda. Vurursun.
Sen onu vur, direkt çekeriz biz. Diğeri de geliyor yanına.
Of. Abi.
Kozmik yapıştırmaya başladı ya, tık tık tık.
Biri de motorla uça uça geliyor. Oy!
Şu modu da özledik ya.
Motorluyor muydu bu?
Evet.
Yalan.
İçine giriyordu abi. Birazcık dert görelim ya arkadaşlar.
Her YouTuber'ın hile açtım diye başlık attı.
Kulak satmayalım.
<laughs> O mod. Mito bu vuruşu yapsaydı ESC quit at evet butonu yapardı. Mito'nun her zamanki iyi vuruştaki quit'i. Onu da vur. Onu da vur. Gel bir de bana vur diyecektim. Allah'tan video bitti. <laughs>
Onu bayıp acaba diyorum ki motorla oynasam mı? Oy.
Hiç tekmez ya.
İbrahim zıpladım buradan abi hadi.
Uy.
Oy. Oy.
Oy. Yine oy.
Ne oluyor oğlum?
Uy.
Oy.
<laughs> Ya inanılmaz. Bu arada bizim chat'teki arkadaşlar her iyi vuruş yaptığımda chat'e şey yazmaya başladıydı. Uy. Hatırladınız mı? Biliyorum.
Adam var lan galiba, baksana oraya.
Yine o laf ama.
Bilmiyorum, galiba adam var.
Gir gir mami, gir gir.
Var.
Bu vuruşta Barış abi oyu yapacak mı?
Ay bilemedim.
Ya herhalde büyük ihtimalle şu an önündeki nokta şeye vuracak. Şuraya.
Barış abi genelde şey yapıyor. Ohohoho falan yapıyor.
Bence uy diyecek.
Bilmiyorum.
3, 2, 1.
Var. Ay.
Ay dedi.
Tamam ay uy aynı şey ya.
Bak,
Yanlamaya denk geldi ha. Aynen yanlayarak vurdu.
Basılmış mı acaba? Oy.
<laughs> Uy. <laughs> Bu vuruşta şey, bu videoda kaç defa uy kullanılmıştır?
Ya artık hep ona dikkat edeceğim seni yüzünden.
<laughs> Hayır ama video bitiyor zaten, sonuna denk geldi. Ha tamam bitti abi. Videoyu en başından izleseydim bu videoda kaç tane uy yapıldı onu sayacaktım bu arada. Tatlış vuruşlar. Uy.